Arkadaşlar ben Yunus Emre ve bugün sizlerle e, normal intro nasıl animasyonu introyu introya e, çevrilir onu göstereceğim. Evet, ben önceden bir video yapmıştım zaten. Power Director nerede? Power Director'umuza giriyoruz. Power Director'dan tabii ki de bu da e, mobil üzerinden. Ben bir tane yaptım gördüğünüz gibi. Bir dakika. Şimdi şöyle giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, şuraya ben intro yazacağım. Ee, şuradan seçiyorsunuz. Ben hemen seçip geleyim. Sonra arkadaşlar intronuzu seçiyorsunuz. Ben şu e, şeyi seçtim. Ee, sonra sonra introları seçiyoruz arkadaşlar. Bu beni animasyonu ben seçtim. Sonra introyu seçip geliyorum ben. Yani yine şuradan seçiyoruz. Sonra arkadaşlar e, oynatıyoruz ve bir dakika. Ben seçtim animasyonu.
You're gone and I gotta stay high.
Evet, gördüğünüz gibi intro animasyonu oldu arkadaşlar. Yalnız şuna basıp e, bu e, yani sesini azıcık kıs, e, azıcık dedim, hepsini kısın. Şöyle oluyor. Bir dakika, ben şu F X'i, tamam, F X'i şunu yapacağım. Nerede o? Ha, nerede ya? Ha şu ben fake, evet arkadaşlar şöyle olacak. Intromuz şöyle olacak. Evet. Sonra dönüşüyor.
You're gone and I gotta stay high all the time.
Şöyle oynatalım bir de. Ama bunun sesi kısık olacak arkadaşlar. İstediğiniz bir sesi ekleyebilirsiniz istiyorsanız.
You're gone and I gotta stay.
Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi bay bay.